Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kurmay Yayınları Fenomen A serisi test 2 ile dersimize devam ediyoruz. Sayfa 45 ve 46'daki soruları gençler birlikte çözmeye çalışacağız. Arkadaşlar ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Gençler öncelikle işaretleri tespit edelim. Eksi 1'in 2021. kuvveti. Gençler 2021 tek sayıdır. O halde ne olacak? Eksi kalacak. Şöyle eşittir diyelim. Evet, eksi 1'in tüm kuvvetleri de 1'dir. Yani bu işlemin sonucu eksi 1'dir. Bakın burası eksi 1. Eksi 1'in 2012. kuvveti gençler 2012 çift olduğu için artıya dönecek. Evet, artı 1 olur. Arada eksimiz var. Eksi artı 1 diyorum. Evet, eksi 5'in 0. kuvveti gençler 0 çift olduğu için bu da artı 1 olacak. Yine arada eksimiz var. Artı 1 diyoruz. Buradan eksi ve artıları gençler çarparsam eksi 1, eksi 1 ve eksi 1 oldu. 3 tane eksi 1'in toplamı da eksi 3 olur diyorum. Ve eksi 3 yanıtını A seçeneğinde işaretliyorum. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sordu. Gençler dikkat edersek tabanda 5 ve 10 var. Arkadaşlar 5 ve 10 üslü sayılarda ya tabanları eşitleyeceğiz veya kuvvetleri gençler. Baktığım zaman gençler burada zaten kuvvetleri bilmiyorum. Ama tabanlar nerede eşitlenir diye düşünüyorum. Yani 5'in kaçıncı kuvveti 10'un kaçıncı kuvvetine eşit olsun diyoruz. Elbette gençler burada 1, 2, 3 gibi değerler verecek olursak eşitlik sağlanmaz. Gençler burada şöyle diyelim. Bakın 5'in ve 10'un kuvvetlerinden 5'in 0. kuvveti ile 10'un 0. kuvvetini düşünürsem bunlar birbirine eşit olur. Çünkü 5 üssü 0 gençler 1 demektir. 10'un 0. kuvveti 1'e eşittir. O halde kuvvetleri 0 yapmamız gerekiyor. Yani a eksi 3'ün 0 olması gerekir diyorum. Aynı şekilde de b artı 5'in de 0 olması gerekir. Buradan gençler eksi 3'ü karşıya artı 3 olarak gönderirsem a'nın değeri 3. Burada da artı 5'i karşıya eksi 5 olarak gönderiyorum. B'nin değeri de eksi 5'tir. Bizden istediği gençler a üstü b idi. Evet, 3 üstü eksi 5 diyoruz. Arkadaşlar burada kuvvetteki eksiden kurtulmak için öncelikle sanki gizli payda 1 var gibi düşünüyorum. 1 bölü 3 üstü 5 olarak yazıyorum. Evet, ne yaptık? Eksiden kurtulmuş olduk. O halde 1 bölü 3'ün 5. kuvveti gençler 243'e eşittir. 1 bölü 243 sonucu Denizli seçeneğinde doğru yanıttır deriz.
Evet gençler, üçüncü sorumuzda A ve B birer tam sayı olmak üzere A üstü B 81'dir. Buna göre A artı B'nin evet, ikisinin taban ve kuvvetin toplamının en küçük değeri kaçtır? Gençler A üstü B'nin 81 olduğunu söylüyoruz. Burada gençler şöyle yazabiliriz. 81'i 81'in karesi olarak yazabilirim. Pardon, 81'in birinci kuvveti olarak yazabiliriz gençler. 81 9'un karesidir. Aynı zamanda 81 3'ün dördüncü kuvvettir. Sevgili arkadaşlar burada çift kuvvetlere dikkat edelim. Çift kuvvet olduğu zaman tabanlar aynı zamanda negatif de olabilir gençler. Yani 9'un evet tabanlar negatif de olabilir dedik. Yani eksi 9'un karesi de yine 81 eşittir. Eksi 3'ün dördüncü kuvveti 81'dir. Bizden taban ve kuvveti toplamamızı istedi. 81, 81 1 daha 82 yapar. 9 1 2 daha gençler 11 yapar. 3 4 daha 7 yapar. Eksi 9 ile 2'yi toplarsam eksi 7 yapar. Eksi 3 ile 4 toplarsam da 1 yapar gençler. Gördüğünüz gibi burada en küçük değer eksi 7'dir. O halde A seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur diyoruz. Evet, dördüncü sorumuzda aşağıda verilen sayma pullarından evet, gençler artı 1 pulu artı 1'e, evet, mavi içerisindeki eksi de eksi 1'e eşittir. Buna göre işlemin sonucu kaçtır dedi. 1, 2, 3, 4, 5. O halde artı 5 üstü. Kuvvette de eksi 3'ümüz var. Eksi 3. Gençler kuvvetteki eksiden kurtulmak için 5'i ters çeviriyorum. 1 bölü 5'in 3. kuvveti olarak yazıyorum. Bu da 1 bölü 125'e eşittir. O halde Denizli seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet. 5. sorumuza geldiğimiz zaman gençler yine sayma pulları ile modellenmiş. Evet, mavi pul eksi gençler eksi 1'e eşit. Burada eksi 3'ümüz var. Kuvvette de eksi 4 var. Yani eksi 3'ün eksi 4. kuvveti. Gençler kuvvetteki eksiden kurtulmak için 1 bölüm eksi 3'ün 4. kuvveti olarak yazdım. Dikkat edersek parantezli yazdık. Çünkü 4 çift sayı olduğu için bu işlemin sonucu artıya dönecek. O halde 1 bölü evet, artıya döndüğünü söyledik. 3'ün 4. kuvveti 81'dir. 1 bölü 81 yanıtı sorumuzun doğru yanıtıdır diyoruz. Ve B seçeneğini işaretliyoruz. Evet. 6. sorumuzda aşağıda her bir kartın üzerine bir tam sayı yazılmıştır. Bu kartlardan herhangi ikisi seçilip kartlardan biri taban diğeri üst olacak şekilde üslü ifadeler oluşturulacaktır. Buna göre oluşturulacak üslü ifadenin en küçük değerini istiyor gençler. Şimdi seçeneklerden gidersek arkadaşlar en küçük değer eksi 670 25'tir. Eksi 625'i elde etmek için bakın eksi 5'i alırım. Eksi 5'i dördüncü kuvveti alırsak gençler şöyle gösterelim.
Eksi 5'in 4. kuvveti 4 çift sayı olduğu için gençler artıya döner. Bu artı 625'tir. Yani herhangi bir şekilde ben eksi 625'i elde edemem. Peki eksi 125'i elde etmeye çalışalım. Eksi 5'in 3. kuvveti dersem gençler 3 tek sayı olduğu için sonuç eksi olarak kalacak. Evet, 5'in 3. kuvveti 125'tir. Bakın eksi 125 burada elde edilebilecek en küçük değerdir. Çünkü gençler bakın bu basit kesirler, negatif basit kesirler eksi 1 ile 0 arasında yer alırlar diyorum. Bundan dolayı eksi 125 en küçük değerdir der. B seçeneğini işaretleriz. Evet gençler, 7. sorumuzda aşağıda her kartın üzerine bir tam sayı yazılmıştır. Bu kartlardan herhangi ikisi seçilip kartlardan biri taban diğeri üst olacak şekilde üslü ifadeler oluşturulacaktır. Buna göre 0 ile 1 arasında oluşturulabilecek en küçük üslü ifadenin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gençler 0 ile 1 arasında öncelikle pozitif basit kesir elde edeceğiz. Basit kesir olacak ama pozitif değer olacak. Peki bir de gençler en küçük dediği için payda ne kadar büyürse arkadaşlar değeri o kadar küçülür diyorum. Basit kesirlerden paydanın büyük olması gerekir deriz. Peki o halde verilen sayılara baktığım zaman gençler tabanı 4 alıyorum. Evet, alabileceğim en büyük sayı. Kuvveti de gençler eksi 5 alırsam. Bakın 4'ün eksi 5. kuvveti diyorum. Negatif kuvvetten kurtulmak için 1 bölü 4'ün 5. kuvveti olarak yazdım. Evet, bunu da gençler şöyle yazabiliriz. Bakın 1 bölü 4'ü 2'nin ikinci kuvvetinin 5. kuvveti olarak yazarsam 1 bölü 2 üstü 10 demektir. Bu da gençler 2'nin 10. kuvveti biliyorsunuz 1024'tü. 1 bölü 1024 olur. Sorumuzun yanıtı Denizli seçeneği doğru cevap olur diyoruz. Evet, 8. soru ile devam edelim. Yukarıda verilen işlemin sonucu hangisidir dedim. Sevgili gençler hemen işaret tespitlerini yapalım. Eksi 2'nin eksi 3. kuvvetini önce bakın buradaki eksiden kurtulmak için eksi 1'i ters çevireceğim. 1 bölü eksi 2'nin 3. kuvveti olarak yazdım. Arada eksimiz var. Yine eksi 5'in eksisinden kurtulmak için 1 bölü eksi 2'nin 5. kuvveti olarak yazdım. Gençler 1'in 1 bölü eksi 2'nin 3. kuvveti eksi 1 bölü 8'dir. Arada eksimiz var. 1 bölü eksi 2'nin 5. kuvveti 5 tek olduğu için yine eksi 1 bölü 2'nin 5. kuvveti 32'dir. Eksi ile eksi yan yana gelince artıya dönecek gençler. Bir de toplama işlemi yapabilmek için paydaları eşitleyeceğiz. O eksi 4 bölü 32 artı 1 bölü 32 oldu. Gençler eksi 4 ile 1'i toplarsam eksi 3 bölü 32 olur. Sorumuzun yanıtı diyorum ve B seçeneğini işaretliyorum. Evet, 9. sorumuzda yukarıda verilen eşit kollu terazi dengede olması için gençler dengede, yani bunların birbirine eşit olmasını istiyoruz. O halde 4x 64 üstü eksi 5'e eşittir diyoruz. Evet, x yerine hangi tam sayı yazılmalıdır dedim. Gençler burada 4 üzeri x'i aynen yazdım. 64'ü 4'ün kuvveti olarak yazalım. 4'ün 3. kuvveti 64'e eşitti. Kuvveti eksi 5 dedim. Evet, üstün üstüne gençler kuvvet çarpılır. 3 ile eksi 5 çarpıyorum. Eksi 15. Bakın 4'ler eşit olduğu için x'in değeri eksi 15'e eşit olur. Ve eksi 15 yanıtını C şıkkında işaretleriz. Evet. 10. soruda yukarıda verilen terazinin dengede olması için, yani yine eşitlik sağlanması için sağ kefeye konulacak x'in değerini istiyor. Gençler sağ kefede x vardı. X 5'in eksi 3. kuvvetine eşitmiş. O halde kuvvetteki eksiden kurtulmak için 1 bölü 5'in 3. kuvveti olarak yazdım. Bu da 1 bölü 125'tir diyorum. 1 bölü 125 seçeneklere baktığımız zaman gençler ondalık kesir haline gelmiş. O halde biz bunu şöyle 8 ile genişletirsem 8 bölü 1000 yapar. 8 bölü 1000 de 0 tam. 1000 de 8 olur diyoruz. Ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet gençler, 11. soruyla devam edelim. Aşağıda bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler verilmiştir. Evet, kare içerisinde gençler karesini alıyoruz. Daire içerisinde küpünü alıyoruz. Buna göre işlemin sonucu dedim. Gençler önce eksi 8 karenin içerisinde. Bu ne demekti? Karenin içerisinde karesini alacağım. Yani eksi 8'in karesi demektir. Gençler çift olduğu için artı 64'tür. İstersek bunu da 2'nin kuvveti olarak yazarsak 2 üstü 6'ya eşittir. Peki bu şimdi dairenin içerisine gelecek gençler. Daire içerisinde 2 üzeri 6 oldu. Daire içerisindeyken gençler küpünü alacağım. Yani 2 üstü 6'nın 3. kuvvet demektir. Üstün üstünde kuvvetler çarpılır. 2 üstü 18'dir. Son durumda yine gençler 2 üstü 18 kare içerisinde olacak. O halde 2 üstü 18'in karesini alacağız.
Evet, yine kuvvet olarak 2 yazdım. Üstün üstünü çarparsak 2 üstü 36 değerini arıyoruz. Bakın A seçeneğinde 2 üstü 40 var gençler. 2 üstü 36'ya eşit değildir. 4'ü B seçeneğinde 2'nin kuvveti olarak yazarsam kuvvet 19, 2 ile 19 çarpıyorum, 2 üstü 38'dir. 2 üstü 36 olmadığı için eledim. 16 gençler 2'nin 4. kuvvetiydi. Üstü 9 diyorum. 4 kere 9 2 üstü 36 oldu. Ve C şıkkı sorumuzun doğru yanıtıdır diyoruz. Bir de D'yi gösterelim. 16 2'nin 4. kuvvetiydi arkadaşlar. 6. kuvvet dersem 4 kere 6 2 üstü 24'e eşittir der. Denizli seçeneğinde eleriz. Evet, devam edelim. 12. sorumuzda aşağıda verilen bilgisayarlarda üslü sayıların sonucunu bulma ile ilgili bir program geliştirilmiştir. Evet gençler, yukarı tuşuna basıldığında her bir basımda sayı 1 artar, aşağı tuşunda sayı 1 azalır dedi. Ekran görseldeki gibiyken yukarı tuşuna bir kez ve üstte gençler üst tuşuna da gençler bir kez aşağı basıldığında ilk duruma göre sonuç nasıl değişir diye soruyor. Gençler ilk durumu öncelikle inceleyelim. İlk durumda değer tespiti yaparsam, evet, eksi 3'ün 5. kuvveti, evet, 5 tek sayı olduğu için sonuç eksi olacak. 3'ün 5. kuvveti gençler, 3'ün 4. kuvveti 81'de, 81'i 3 ile çarparsak 243'tür. İlk durumda değerimiz eksi 243. Peki ikinci durumda gençler yukarı tuşuna bir kez basarsam eksi 3 1 artar. Eksi 3 1 artarsa arkadaşlar eksi 2 olur. Evet, aşağı tuşuna basarsam evet, 5 gençler 1 azalacak ve 4 olacak. Yani ikinci durumda taban eksi 2, kuvvet 4 oldu. 4 gençler artı oldu, pozitif oldu, çift olduğu için taban artıya döndü. 2'nin 4. kuvveti 16. Eksi 243'ten artı 16'ya döndü. Ne yaparız gençler? Büyük sayıdan artı 16'dan eksi 243'ü çıkartırız. 2 eksi yan yana gelince artıya çevirecek olursam artı 259 olur. Ne demek gençler bu? 259 arttı demek. Yani A seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, yanda bir, üzerinde 1'den 100'e kadar sayıların yazılı olduğu 100 tane top bulunmaktadır. Kutunun içerisinden üzerinde 2'nin doğal sayı kuvvetlerinin değerine eşit olan numaralı toplar alındığında kutuda geriye kaç top kalır diyor. Gençler burada lütfen doğal sayı veya tam sayı kelimelerine dikkat edelim. Doğal sayı dediği için doğal sayılar biliyorsunuz sıfırdan başlıyordu. O halde ben ne yapıyorum? 2'nin sıfırıncı kuvvetiyle başlayacağım. Yani 2'nin sıfırıncı kuvveti gençler 1'dir. 2'nin birinci kuvveti 2.
2'nin ikinci kuvveti gençler 4. 2'nin üçüncü kuvveti 8. 2'nin dördüncü kuvveti 16. 2'nin beşinci kuvveti 32. 2'nin altıncı kuvveti gençler 64'tür. 2'nin yedinci kuvveti 128 olduğu için gençler bunu kabul etmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi 0'dan 6'ya kadar kuvvetler gelebilir. Yani toplamda 7 tane değer vardır. 7 tane değer alırsam toplam 100 top vardı. O halde 100'den 7'yi çıkartırsam geriye 93 tane top kalır diyoruz. Ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.